Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere PlayStation dördü nasıl telefondan oynayabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle iPhone'daysanız App Store'a girin. Sonra buraya P S Remote Play'i basın. Burada şu uygulamayı indirin. Gördüğünüz gibi hemen indi. Uygulamayı açın. P S N'ye giriş yap diyor. Onayla ve devam et. Yerel ağınızdaki aygıtları bulmak istiyor ve onlara bağlanmak istiyor. İzin verdiğin. Hangisine bağlamak istiyorsunuz? PlayStation dörde diyoruz. Bunları yapmadan önce PlayStation hesabınızı buraya girmeniz lazım. Ben de şu anda PlayStation açık olmadığı için böyle uzatıyor. Açayım bir. Gördüğünüz gibi burada benim hesabım kayıtlı. Orada e-mailinizi, şifrenizi falan girmeniz lazım kayıt etmeniz için. Şimdi hesabıma girdim ben PlayStation'dan. Şimdi PlayStation dörde basıyorum. Siz PlayStation beşe basıyorsanız şu anda arıyor. Şimdi bağlandı. Gördüğünüz gibi bağlandı. Bakın hareket ettirebiliyorum. Bunu nasıl oraya bağlayacağınızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi PlayStation'a geçtim. Öncelikle ayarlara geliyorsunuz. Sonra buradan uzaktan oynatma bağlantı ayarlarına giriyorsunuz. Buradan yansıyor. Uzaktan oynatmayı etkinleştir. Burayı tiklemeniz lazım. Sonra zaten bağlamaya çalıştığınızda geliyor. Böylece telefonunuzdan oynayabiliyorsunuz. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.